üç yüz bin lira aylık geliri beyan eden bir adamın altı yılda hesaplarından bir milyar dört yüz yetmiş beş milyon lira nasıl geçer kardeşim? Eski parayla bir katrilyon üç yüz dört yüz yetmiş beş trilyondan bahsediyoruz. Şimdi bu bile bir şey ifade etmiyorsa ve siz hala 'ortada bir şey yok, dosya boş' deyip 'efendim ben siyaseten bunun konuşulmasını engellemeye çalışıyorum, ben yolsuzluğu görmek istemiyorum. Ey yargı, sen bir yolsuzluk mu var diyorsun, ben bunu kabul etmiyorum, sen de görme. Ey siyaset, sen de buradan yürüme. Ben bunların konuşulmasını engellemek için işte mitingler yapacağım, gençleri sokağa davet edeceğim, ara seçim diyeceğim. E kardeşim bunun yolu basit. Dön sineyi millete, istifa et. Bunlar işin hikaye kısmı. Burada tamamen İstanbul'da devam eden yolsuzluk soruşturmasını perdelemek, iddiaların bu kadar net bir şekilde ortaya çıkmasını engellemek.
Gündem değiştirmek diyorsunuz.
Cambaza bak oyunu bu, başka bir şey değil. Ya geçin bunları, geçin bunları.
Yok, ben merak ettim öyle bir gündem değiştirmek.
Sadece bak sadece başdanışmanın altı yıllık hesap hareketi ey Türkiye bir milyar dört yüz yetmiş beş milyon lira. Kim kazanıyor kardeşim bu kadar para? Başdanışmanın hesaplarından altı yılda bir katrilyon dört yüz yetmiş beş trilyon geçiyorsa diğerlerinin ne kadar geçiyor? Yazık değil mi ya bu millete? Bu siyaset meselesi falan değil ha, ben sana söyleyeyim. Bu siyaset meselesi falan değil. Bu tamamen Türkiye'de yerel yönetim üzerinden kamunun kaynaklarının hortumlandığını gösteren çok ciddi iddialar. Ne siyaseti kardeşim? Ne siyasetinden bahsediyoruz?